Afet, narsistle boşanmak neden zordur?
Açelya, narsistle boşanmak neden zordur? Sana 3 başlıkta özetleyebilirim. Duymak ister misin?
Hemen.
Birinci olarak narsist davranış bozukluğu gösteren eşler daima kendilerini haklı görürler. Ve bu nedenle de boşanmanın sonuçları noktasında anlaşmak narsist davranış bozukluğu gösteren eşlerle son derece zordur. İkinci olarak narsist davranış bozukluğu gösteren eşlerde özellikle evliliğin son zamanlarında eşlerini çok daha yoğun bir şekilde manipüle ederler. Ve burada örnek vermek gerekirse eşlerini kışkırtırlar, onların bağırmalarına, artık kızmalarına, sinirlenmelerine sebep olacak davranışlar gösterirler
Mesela eve ayakkabıyla girmek gibi mi?
gibi ve çok daha ağır şeyler. Tam olarak o kişinin hassas olduğu noktaları basmak gibi manipüle edici, karşı tarafı kışkırtıcı, zorlayıcı davranışlar gösterirler. Ve tam bu noktada artık narsist olmayan taraf sinirlenir, duygularına hakim olamaz ve kendini de ifade edemediği için bağırmaya, çağırmaya, kimi zaman da fiziksel şiddete kadar giden davranışlar göstermeye başlarlar.
Haklıyken haksız olurlar yani.
Tam olarak bu. Bu nedenle bu süreci yaşadığını hisseden kişilerin özellikle boşanma öncesinde gelip danışmanlık almaları çok büyük kıymet taşımaktadır. Üçüncü olarak da narsist eşle boşanırken delil bulabilmek oldukça zordur. Çünkü narsist eş dışarıda, iş yerinde, sosyal hayatında son derece hanımefendi ya da beyefendi olarak bilinir. Sosyal hayatında son derece davranışlarına özenli, insanlara sevgi dolu, yardımsever davranışlar sergiler. Ama evde ise bambaşka bir karakterle eşinin enerjisini tüketip bitirmektedir. Dolayısıyla da narsistle boşanmak isteyen eş, tanık var mı dediğimizde tanık bulmakta, bu davranışları ispat edebilmekte oldukça güçlük çekmektedir. Bunların hepsi pasif agresif davranışlardır. Burada da tabii ki danışmanlık noktasında bu pasif agresif davranışların nasıl ispat edileceğini tek tek müvekkille konuşarak bu yolları paylaşmaktayız.
Peki son sorum. Biz kaçıncı aşamada, çünkü her evlilikte, her ilişkide, her birliktelikte mutlaka buna benzer şeyler olacaktır. Ama buradaki bizim sınır çizgimiz nedir? Mesela 10 davranış mı veya bu konuyla ilgili nasıl bir tespit yolu izleyebiliriz biz avukatımıza ya da doktorumuza giderken?
Aslında belki şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim sevgili Açelya. Çünkü hatta bir anekdotla buna değinmek isterim. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi eski başkanımız şöyle söylerdi. Eğer bir eş bir kez aldattıysa muhakkak bir kez daha aldatır. Eğer eş şiddet gösterdiyse muhakkak bir daha şiddet gösterir. Bu uzun yıllar aile hukukunda çalışan meslektaşlarımızın, hukukçularımızın Deneyimlerinin önemli bir sonucudur. Dolayısıyla ben asla ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diyemem. Eşiniz size şiddet gösteriyorsa ya da burada sizi manipüle ediyorsa yahut aldatıyorsa emin olun ki sınırı ilk seferde çizmezseniz bu eylemler tekrar başınıza gelecek.